Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray kariyerimizin ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, Adana Demirspor deplasmanına gidecektik. E, geçelim maçımıza. Adana Demirspor deplasmanına. Kadromuz e, nasıl yapsak? Üçlü başlayacağım yine. Üçlü oynamak istiyorum. Icardi de oynasın ama dört iki üç biri denesem mi bilemedim ama deplasmanda Adana Demirspor'un çok zorlayacağını düşünmüyorum. O yüzden üçlü savunma devam edelim. Formalar karışmaz. Gündüz maçı e, kim varmış? Sorunu düzelt ve değişiklik otomatik değiştirsin yani. Yedekte illaki biri sakat veya cezalıdır. Yani Nelson. Nelson kırmızı kart görmüştü. Son maçımız Göztepe maçında.
A game of colossal importance and a stadium packed to the rafters.
Kazanmıştık iki bir. Bunu değiştirdi sanırım. Evet, maçımıza geçelim.
You can't ask for any more. How could it be otherwise when two high-level sides go head-to-head and toe-to-toe?
Osimhen son iki maçta iki gol. Göztepe'ye attı iki golü de biliyorsunuz.
This
Evet.
A warm welcome on what is a perfect day to watch football.
Adana'da maça başlayacağız. Şu kamerayı hemen ayarlayalım.
I'm Guy Mowbray, joined by Sue Smith in the commentary position, and we've got live football from Super League coming up.
Adana'da maça başlıyoruz. Osimhen maça başladı. Icardi.
It's Adana Demirspor, and they face Galatasaray.
Atak değil de ayağa pas mı oynasak acaba?
Well, the visitors have had a solid start to the season so far, unbeaten in their opening games and a good win too.
Topu çünkü bize verir bunlar. Öyle düşünüyorum. Neyse göreceğiz. Davidson sakin.
I think they'd have taken that, and I'm sure we'll see them start the game strong and look to get that early goal.
Ortaya gel. Icardi pas istedi. Icardi. Bırak Icardi. Çok güzel. Gabriel Sara. Kaçtı Osimhen. Osimhen vur.
And this could be...
Osimhen vur Osimhen. Osimhen. Aa, direğe vurdu.
Oh, what a really good save that was.
Atamadık. Atamadık.
It's cleared, and they can breathe easier.
Apo sende. Apo sende Apo.
This is how the hosts line up.
Alamadık. Icardi bas Icardi.
Yeah, it's a four five one, but it will morph into a four two three one.
Sara geçirtme. Çok rahat geldiler abi ya.
The single centre forward will be supported by the number ten, and you'd expect them to rotate and swap positions just to try and drag defenders out.
Kapatacağız. Kapatacağız. Koşamıyor. Apo çok yorgun. Penaltı yapma.
Or what?
Hoca.
There's the whistle. It's a penalty.
İyi ki dedim penaltı yapma diye. Apo.
But it's only going to be a penalty. No yellow card.
Sağlık olsun.
Yeah, usually you'd expect a card for that, so I can understand why the opposition are complaining.
İlk dakikalar zaten. Çevirmek için çok zaman var ama önce tutmak gerekiyor. Penaltıyı Muslera.
Still problems for them here.
Güzel. Barış uzaklaştır. Çok güzel. Osimhen. Osimhen in, indiremedi Osimhen.
Oh, given away.
Abi Osimhen.
That's a real loss of focus.
Osimhen. Osimhen aldı. Osimhen.
What a chance here.
Osimhen. Osimhen. Osimhen at onu.
And we haven't had to wait long for the opening goal.
Osimhen. Çok rahat.
It's one nil.
Penaltıyı kaçırdılar. Devamında Osimhen'le gol attık. Çok iyi oldu. bir sıfır öndeyiz. İşte taraftarlarımız Adana'ya gelen Osimhen'in
Well, here we can see it again. You do have to feel for the keeper. He's left completely exposed at the back, and he never really had much of a chance.
limitten topu alışı, karşı karşıya bitirişi. Güzel. Öndeyiz bir sıfır.
Poor defending.
Tamam, gel ortaya. Torreira sen de at ortaya gel. Barış'a. Çok iyi Barış. Osimhen yine kaçtı. Osimhen'e doğru. Hadi Osimhen.
Nice idea.
Kaleci orada ama.
Wrong execution, I'm afraid.
Vedat.
Rahat rahat kazanmak istiyorum. Öyle bir sıfır, iki bir gibi skorlar değil de rahat maçlar abi. Bu, bu lig çünkü kadromuz çok üst seviye lige göre. O yüzden Mertens vur. Mertens.
Have a go here.
Mertens. Ah be.
That's nice and easy for the goalkeeper.
İyi iyi. Güzel güzel. Çok güzel Barış. Torreira. Icardi. Gabriel Sara. Sara at Yunus'a. Yunus'a.
Akgün.
Yunus.
Now it needs a good ball in.
Yunus. Yunus çok formsuz. Çıkaracağım ikinci yarı Yunus'u.
Going to be it for the first forty-five.
Çekeceğim oraya. Jakob Salah'ı çekeceğim oraya. Falan Salah'ı. E, hatta Barış'ları değiştireyim. Böyle daha faydalı olabilir. Bir de e, Icardi'yi şey yapacağım ya. Sahte dokuz değil. Hedef yapalım. Dengeli yapalım. Mertens en çok o Icardi topu aldığı için Mertens yok gibi bir şey. Çünkü Mertens orada olması gerekiyor.
And we're back underway for the second forty-five.
O yüzden Icardi bir tık daha öne gitsin. Defans hattını paylaşsın orada istiyorum. Göreceğiz bakalım fayda edecek mi? Orası
Good spell on the ball, but they are still behind.
Yusuf Sarı. Yusuf Sarı Apo'yu şuna kadar geçti ama bu sefer Apo aldı.
That has stopped any potential danger.
Barış. Barış Mertens'e. Mertens attı pasını çok iyi. Hadi Icardi alırsın onu Icardi. Alırsın Icardi.
The will they or won't they discussions can now end because the transfer.
Icardi alamadın Icardi. Icardi çok güzel. Gabriel Sara. Hadi Sara. Sara at onu. Barış'a.
There's a sense of real urgency to this attack.
Barış. Barış. Osimhen offside olacak.
A chance to get in behind with that.
Osimhen offside. Gol ama offside.
And there it is. Oh, but the flag goes up. It's not going to count.
Yani net offside.
Well, it looked close, didn't it?
Doğru karar.
Certainly thought so.
Bak Mertens burada şimdi işte.
Dries Mertens.
Mertens'e. Mertens. Icardi kaçtı. Icardi. Icardi. Hadi Icardi.
Having a try. Well, he went for power and got...
Icardi dışarı. At pas yapıyorlar ya.
And unable to retain possession.
Apo. Icardi alamadık. Döndürme abi.
Rabiot.
Döndürme. Icardi. Çok iyi Icardi. Icardi Osimhen'i görür mü?
It looked inviting, but nobody wanted it.
Osimhen'e Osimhen'e biraz çapraz kaldı ama evet çok kötü pas oldu orada.
That's not a troubling one to deal with.
Tamam biz de çok iyi biz de. Salah'ı abi kime?
Perfectly anticipated.
Sakin Salah'ı ya.
Really well won.
Sakin ya. Kimse yok etrafında abi. Salah'ı iyi gitti Salah'ı.
Could get it over now.
Salah'ı git oğlum. Hadi oğlum. İçeride kimse yok. Hiç için orta yapmıyorum. Çok güzel bak orada. Batshuayi çıkardı.
Mertens.
Mertens.
The effort shut out.
Mertens. Sağdan döndü Torreira. O biz de tekrar. Icardi.
Not good use of the ball. They've lost it.
Icardi. At şu pas artık Icardi. Kerem. Torreira. Icardi.
Icardi.
Mertens'e. Mertens.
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 Real opportunity.
Mertens. O Vedat çok iyi çıkardı.
And a great stop to turn the ball away.
Vedat çok iyi çıkardı. Atabilirdik bunu. Artık maç bitecek. Evet maç bitti.
And the referee brings the game to a close.
bir sıfır kazanıyoruz.
The point.
Tümüyle oynatalım. Maçımıza tümüyle geçeceğiz.
Two teams heading for what's sure to grab the interest of football fans around.
Bakalım. Bakalım faydalı olacak mı bu sistem.
A warm welcome on what is a perfect day to watch football. Guy Mowbray with you for commentary.
Evet. Eyüpspor'la oynuyoruz iç sahada.
Delighted to be joined by Sue Smith. And we've got live football from Super League coming Up.
Maça Icardi başladı.
Sue, what are we going to get?
İlk atak Eyüpspor'dan.
This is the Galatasaray team sheet.
Well, it does look like a three five two.
Atalım.
Certainly offers a flexibility, mainly with the wing backs, who can turn defence into attack really quickly.
Atalım. Samu Saiz. Samu Saiz. Davinson Sanchez.
I'm sure the front two will press from the front and hope to win the ball back.
Aman. İyi vurdu. Top bizde. Evet, top bizde. Top bizde. Şimdi Osimhen. Hadi Osimhen. Gole çevirelim bunu. Osimhen. Osimhen. Icardi kaçtı. Icardi ah, pas geçmedi.
In the right position to cut out the pass.
Ah, geçse süperdi. Bu başında Mertens. Mertens iyi orta gol getirir. İyi orta gol getirir. Mertens. Mertens orta ön dire.
The corner is fired in.
Osimhen'den önce Berke. Top yine bizde. Uzun bir top gelecek. Kime geliyor görmüyorum. Icardi'ye geldi sanırım. Evet, Icardi'ye. Icardi tutamadı. Tutamadık topu. Evet, ikinci yarıya geçtik. Bir korner daha kazandık. Gabriel Sara kullanacak bu sefer. Gabriel Sara. Biraz dışarı kestik ama iyi yere.
Here it comes.
Barış'a, Barış'ın kafası dışarı.
Well, a decent effort, but not.
kırk dakika elli altı. Eyüpspor'un atağı bu sefer. Uzun bir orta gelecek. Robin Yalçın.
Caner
Robin Yalçın, Caner. Caner kapat orayı.
This could be threatening.
Davidson. Orayla. Eyvah. Yan.
For the lead now.
Yan. Yan.
It's a pretty good save by the keeper.
Muslera. Korneri verme. İzlemeyelim korneri abi. Evet, atak bizde. Kontra atak. Osimhen bomboş. Osimhen bomboş. Ziyech atabilecek mi? Ziyech topu tutamadı bile ya. Belanı. Ziyech. Yoksun zaten takımda. Oo, bomboş atak. Icardi. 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 Icardi çalımı atamadı. Artık maç bitecek. Atmak gerekiyor. Eyüpspor'un atağı. Çok sıkıntı. Atmak gerekiyor artık. O Volkan.
Michu.
Döndürme. Micho iyi döndü. Micho. Davinson Sanchez.
They've lost it there, and the attack is over.
Kontratak verdi. Şimdi Ziyech. Ziyech. Bastı. Orayla. Tekrar Ziyech. Biz de topu kaybettik. Çok saçma bir atak yaptık. Evet, bu sefer kısa oynayacağım. Golü bulamıyoruz. Gerçi kısa oynayınca atamayabiliriz. Ha? Sara güzel orta yap. Hadi Sara. Sara orta içeri.
Being delivered.
Osimhen kafa dışarı.
Oh, that lack. So that's it.
Maalesef sıfır sıfır bitecek.
It's ended goalless, which always feels like a bit of a shame.
Evet, sıfır sıfır bitiyor.
Your thoughts on the game overall?
İç sahada maalesef kazanamadık. Spor deplasmanına gidiyoruz. Mesajlarımıza bakalım. Bakalım ne gelmiş. Icardi'nin teklifi reddettik. Tamam, onu da reddettik. Tamam, devam edelim böyle. Bana kadar sorun yok gibi. Ama ligde çok geri düşmek de istemiyorum. Sonra toparlaması zor olacak. O yüzden kazanmak gerekiyor diye düşünüyorum. Maç öncesi antrenmanımızı da yapalım. Ee, dribbling yapalım bu sefer.
Tamam. Driblingimizi de yapalım. Ee, Icardi'den yeni mesaj varmış. Bize devam o zaman iyi yakaladım. Bu kadar sonra tam başlasın. Tam başlar var. Düşüneceğim diyeyim. Icardi oynatıyoruz zaten. Biz oynama gibi şansı yok. Oynuyor Icardi zaten. Kadromuzu tam görmedi sanırım. Bu kadro başlayalım. Direkt maçımıza geçelim. Konyaspor deplasmanında.
The man to watch.
Artık kazanmak gerekiyor.
Three goals in Wolfsburg.
Icardi maça Galatasaray başladı.
We're here at the Volkswagen Arena. I'm Derek Ray, and adjacent to me in the isolated, and it could be difficult for them.
Davinson Sanchez. Ortaya düşündüm. Geçmedi. Sara. At topu Sara.
Oh, it's developing nicely for them here.
Kaan çok kötü Kaan. Çok kötü. Umut Nayir. Yedik golü herhalde. Davinson gel kapat. Davinson kapat. Muslera kapat.
Wonderful chance.
Muslera.
And in at the second time of asking, but the goalkeeper badly at fault.
Muslera ikinciyi ne yapsın? Biraz kötü oldu. Direkt geçelim abi.
Well, the ball is moving once more.
Kurallar bozuk.
How important will that opening goal prove to be?
Apo. Mertens. Torreira.
Torreira. Osimhen. And a chance to level it.
Icardi dön vur Icardi. Icardi.
Oh, blocked it.
Çok kapalı oynuyor anlaşıldı. Kaan döndürme. Kaan'la hoca faul.
A foul it most certainly was.
Çok iyi. Mertens at hemen.
Free kick given.
Mertens nereye attın Mertens?
And cutting it out.
Eyvah. Eyvah.
Plenty of support here.
Yunus'un yerini pek şu an beğenemedim.
Well, conceding the throw-in. Good challenge.
Tam olmadı gibi Yunus ama çözeceğiz onu da. Çözeceğiz onu da. O döndürme. Kaan'a iyi dedik. Onu döndürdü, golü yedik abi. Basit bir gol yedik ama yedik. Şimdi Sanchez. Torreira sakin. Barış. Barış kendi gider mi Barış oradan? Şimdi
Torreira.
var orada.
On to Akgün.
Orta sahaya kadar geldi Yunus.
Mertens.
Mertens. Torreira.
Well, they keep the ball moving.
Ya Torreira çok iyi. Torreira hadi Torreira.
And a bit of headway.
Vur kaleye Torreira. Torreira.
The keeper making sure that was pushed well away from danger. One goal down, but now a corner kick.
Gerekiyor gol. Dakika yirmi üç oldu. Mertens. Şap orta içeri. Barış'a doğru geçmedi.
Oh, that's not a good clearance.
Apo sende Apo. Apo gel aşağı. Apo geldi. Mertens'e. Mertens. En arkada Osimhen boş.
And there's the feed into the box.
Osimhen indirdi.
And we cannot say enough about that save.
Icardi. Oh. Kaleci.
Well, how did he stop that?
Atmalıydık bunu.
That is a remarkable save.
Gabriel Sara orta. Osimhen'e. Osimhen vuramadık.
And clearing his lines.
Torreira çık offside'dan Sara. Çık offside'dan. Çık offside'dan. Abi offside'dasın çık. Abi offside'dasın.
Determined defending.
Çıksana offside'dan ya. Bizde.
Well, he's almost been hassled out of play here.
Ya bu çok iyi.
Well, as you can see, Galatasaray have controlled the possession in the last fifteen minutes, and some of their play has been really good.
Barış. Git Barış. Gitti. Ya, Icardi indiremedi.
And if they continue to control the ball as they're doing at the moment, I'm sure they'll get that equaliser.
Osimhen. İndir Osimhen. Çıkardı. Sara. Şut kaleci. Ama şuttu.
And a fine stop.
Yapacaktık bu. Baskıyı arttırdık. Biraz sert orta yapacağım Mertens'ten. Mertens ön direğe sert orta.
Trying to pick out a teammate.
Savunma karşıladı.
Good bit of defending.
Torreira. Yunus orada. Hadi Yunus.
Yunus gel ortaya. Çok iyi.
And possibilities here.
Sara, Sara, Sara.
Well, Galatasaray a bit wasteful in possession.
Tutamadık. Çok iyi. İyi basıyoruz. İyi basıyoruz. Şu ana kadar iyiyiz.
Demirbay.
Evet. Sonuç getirdi.
That's a very fine piece of tackling.
Osimhen. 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 Orta.
And defensive play to be applauded.
Gel abi. Berbat bir orta yaptık ya. Icardi'nin bir sakatlığı var.
Well, half-time coming up shortly, and the home side on top.
Değiştirmeyeceğim.
Stuart, interested to get your critique.
Hoca faul yok mu?
Goal here, Derek.
Allah'ım ya Rabbi ya. Umut Nayir ne arkadaş ya.
And pushing away to safety.
Muslera. Tut Apo tut. Şuraya bak. Sanki Barcelona abi.
Jevtovic.
Paslara bak ya.
Well read to win possession back.
Yunus. Yunus. Yunus at Icardi'ye. Icardi. Bu da çekti.
Icardi.
Icardi. Icardi vur Icardi.
Icardi.
Icardi dışarı.
Well, not a million miles away from the equaliser.
İlk yarı bitmeden atmak çok iyiydi.
Well, he couldn't quite get it on target, but at least they're making chances now.
Şutumuz var. İki, üç isabetli, ikisi dışarı. Apo indirdi. İlk yarı bitti.
And time is up as far as the first half is concerned.
Maalesef ilk yarı bitti.
On to Sara.
Sara abi.
And in with a real chance. And that's a very good pass.
Böyle olmasa şu an dört beşti maç. Allah'a dört beşti şu an.
And the referee has given the corner. So scope here for them to add to their lead.
Yediğimiz pozisyon haddi hesabı yok. Haddi hesabı yok. Taktiği acilen bulmak gerekiyor.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change. Just couldn't get it. And passing it well.
Taktiğimiz bu. Osimhen'e uzun top at. Yani böyle mi oynayacağız abi? Koskoca Galatasaray böyle oynayacak he.
fifteen minutes left for play.
Mertens kime atacağız? Hadi gel abi gel pasa gel pasa. Barış çıkardı.
Pulls it back.
Icardi.
Well, chasing the game, but now a corner.
Ara orta içeriye Osimhen at artık Osimhen.
And a goal!
Osimhen al topu Osimhen.
Real excitement here, the equaliser.
Sen de olmasan nasıl atacağız? Osimhen Osimhen Osimhen. Önce değişiklikleri lazım hemen çok acil. Hemen Barış. Hemen Barış. Salah'ı. Ziyech. Mecbur gidecek. Yunus çıkacak abi çıkacak. Jakobs gelecek. Elias Yerel Bardakçı. Abdülkerim mecbur çıkacak. E, Batshuayi'yi alalım. Icardi'yi çıkaralım abi. İkinci gol atmak gerekiyor. Çok acil. Hemen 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 ikinci gol atmak gerekiyor. Hadi çocuklar hadi. Hadi çocuklar.
So a level contest, one one.
on dakika var. on dakika var hadi. Aldığımız topu direkt içeriye. Penaltı alma sebebim oradan çok gelmeye başlamışlardı. Hızlı oyuncu olduğu için.
Intercepted effortlessly. Free kick awarded then by the referee.
Hoca. Hoca. Allah bak.
And the keeper can gather.
O nasıl orta? Muslera sen de. Çok iyi Muslera. At hemen. Muslera. Torreira. Ziyech. Ziyech. Çok güzel pas.
Oh, tremendous vision.
Osimhen al göğsüne. Osimhen aldı. Osimhen. Elle almış Osimhen'e.
Daniel Aleksic.
Abi o kadar rahat nasıl dönüyor? Bu adam kim ya? Ha, al şunu. Şahi. Batshuayi. Batshuayi Osimhen'e.
Fed through by Batshuayi.
Osimhen. Osimhen.
Oh, a goal!
Osimhen. Osimhen.
And is that going to be the one that wins it for them?
Osimhen.
There's every chance, and the fans are lapping this up.
Nasıl maç bu? Nasıl maç bu? Nasıl maç bu?
İşte Osimhen. Maça damgasını vurdu Osimhen. Sonu izleyelim.
Well, let's look at this again.
Torreira topu aldı.
To pick out this pass shows a wonderful vision.
Batshuayi, Batshuayi.
It's smooth, and the finish is clinical.
Müthiş bir ara pas Batshuayi'den.
It just makes it look so easy, doesn't it?
Osimhen ters ayağıyla. Tavana astı, tavana. Osimhen tavana astı, tavana. İşte Osimhen. İşte Osimhen. Helal, aman çocuklar yemeyelim.
Very effective pass.
Yemeyelim. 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 Yemeyelim.
Took a really smart piece of defending to stop them.
Yeler. Çok iyi yeler. Jakobs. Batshuayi ve maç bitti.
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
Maç bitti iki bir. iki bir kazanıyoruz. Çok iyi.
Yes.
Evet. Birinci sıradaymışız ama maç eksiği var. Alanyaspor'un ve Gaziantep'in. Şimdi Başakşehir önce Başakşehir dört maçta iki galibiyet iki mağlubiyet altı puanı var. Icardi'den mesaj var. Icardi Sarambas diyelim. Biz taktiğimizi ayarlayacağız. İki oyuncunun şeyi varmış. Rol güncellemesi varmış. Ayarlayalım abi. Acilinden. Ali Yeşilyurt ayarla, top kesici o, tamam. Ayakman'ı gördüm orada. Efe nerede? Efe'ye geçelim. Efe'yi göremedim. Hiç mi gördüm? Şurada. Efe'yi de e, iki yönlü box to box yapalım. Tamam. Şimdi e, bizim Avrupa maçımız ne zaman? Bir ona bakalım. Çok acilen. Takvime girelim. Ee, bir Başakşehir maçı, Kayseri maçı, Bodrum, sonra PAOK. Başakşehir'i oynayalım, oynayalım maçımızı. Başakşehir'i yenmemiz gerekiyor bu arada. Öyle ligdeki konumuna aldanmadan. Şeyin direkt geçeceğim transfer dönemini. Zaten kimseye göndermeyeceğim için hepsine red verdim. İptal et abi. Hiç kimseyi almıyoruz ve göndermiyoruz. Tamam. Ee, hemen rakip şey antrenmanımızı yapalım. Ama vereceğim. Basın toplantısına hiç girmeyeceğim. Direkt maç gününe geçeceğim. Ee, formaya bakalım. Formadaki durum ne? Ha, biz beyaz oynayalım abi. Bu forma çünkü karışabilir. Başakşehir şöyle turuncu oynasın. Başakşehir şöyle as-, esas formasıyla oynasın. Tamam. Ee, taktiğimizi dört dört iki oynayacağım. Yedekten Yusuf Demir'i alalım abi, yedekten Yusuf Demir'i. Belki oynatırız duruma göre. Öyle oynayalım. Saat on yedide Başakşehir'le karşılaşıyoruz. Bu maçı da kazanırsak iyi bir ivme yakalarız diye düşünüyorum.
It's derby day.
Çünkü son maçtaki iki birlik galibiyet bize çok iyi moral verdi.
The city is alive with anticipation and the
And a warm welcome on what is a fine day for football.
Kazanacağız. Bunu da kazanacağız. Maça başladık.
Perfect playing conditions.
Icardi.
easy, and it's not. It's a great technique.
Catches it nice, but he just can't quite find the target.
Of boş. Ops. Jakobs.
Agnew.
Sağ. Osimhen'e. Osimhen çok güzel.
Ball, this could lead to something. Can he finish?
Osimhen.
It's in!
Osimhen.
And it's the goal the crowd has been longing for.
Osimhen. En iyi yaptığı işi yaptı Osimhen. Savunma arkası koştu.
Listen to that.
Aldı vücuduna gitti topu. Yürüttü topu. Attı golünü.
Here we can see it again, and this is really good strength.
İşte Osimhen'in golü.
He uses his body well, and once he gets a yard, he finishes it nicely.
Çok iyi.
Really good composure.
Golcü atmaya devam ediyor. Golcü atmaya devam ediyor. Sadece işini yapıyor Osimhen. İlk yarı bitti bir sıfır.
The end of the first.
Yapo. O Barış kaçtı. Çok iyi. Barış'a. Barış.
Beautifully weighted ball.
Barış aldı topu. Barış. Barış.
Now it needs a good ball in.
Barış çekti. Barış çıkardı. Torreira. Torreira.
Is it on?
Torreira.
Oh, excellent work from the keeper to deny a promising looking attack.
Yabancı bir kaleci transfer etmiş Başakşehir. Jetlika. Sara. Sara baktı içeri.
Delivered into the box.
Osimhen'e. Osimhen bomboş. Çizgiden çıkardı.
Danger averted for now.
Yunus indir. Sara içeri orta Osimhen.
Played into the near post.
Offside zaten.
The glorious chance, offside or not.
Offside zaten.
Well, he's certainly had a decent game so far, or maybe better than that.
Benim oyuncu değiştirme zamanı geldi. Hemen bir değişiklik yapalım. Ligde de ufak bir ayar çekeceğim. Yunus'u çıkaralım. Şala'yı alacağım. Ee, taktikte de Icardi'yi sahte forvetten çıkarıp e, forvet yapıp dengeli yapacağım abi. Birin oyun kurucu yapmışız. İki yönlü orta saha yapalım abi. Yönlü. Tamam, böyle devam edelim. Bakalım fayda edecek mi?
Hasn't disappointed.
Göreceğiz. Davidson.
Victor Osimhen.
Osimhen'e, Osimhen, Davidson kafa vuruşu dışarı.
Really nicely played. What can they do with this now? That has ended up going wide.
Son atağa çıktı.
Didn't connect properly. Cut out.
Kaan, zorlama Kaan.
Well, the atmosphere's brilliant, isn't it?
Salah.
It feels like it's just gone up a notch too.
Osimhen, Barış.
There's not long left now, and I just
Barış. Osimhen'e çok iyi. Osimhen gider oradan.
Oh, there could be a chance here now.
Osimhen gider oradan. Osimhen gider oradan. Osimhen kendi gitti.
Osimhen!
Osimhen.
And he's done really well to keep that out.
Çizgiden aldı gitti Osimhen. Barış. Osimhen'e. Osimhen alabilir mi? Osimhen.
There might have been a chance with that, but it's just overhit.
Kaleci. Sanırım maç bitecek. Oyuncu değiştiremeden maç bitti sanırım. Evet, bitecek birazdan.
Leo Duarte.
Ve bitiyor.
There is the final whistle.
bir sıfır kazanıyoruz.
Plenty of...
Bir an önce Avrupa maçına geçmek istiyorum. O yüzden simüle edeceğim. Sanırım bir iki maç simüle edeceğiz. Osimhen durdurulamıyor bu arada. O servisi nasıl alacağız hiç bilmiyorum. Ama almak için uğraşacağım. Almak için uğraşacağım. Biraz zor olacak ama uğraşacağım. Seri deplasmanı var. Bu maçı simüle etmeyi düşünüyorum. Ki Avrupa maçını bu bölümde oynayabilelim. Ee, rakip tabi antrenmanı yaptıralım. Yaptıralım abi.
Diyelim. Abiciğim yapma ya. Bir bir nasıl biter maç ya? Sağlık olsun. Osimhen sakatlandı mı? Şaka yapıyorsun. Allah. Kötü. Bu haber çok kötü abi. İnşallah kısa bir sakatlıktır. Çünkü bize lazım. Yoksa tek forvete dönmek zorunda kalabiliriz. Şahidler o şeyi pek alamıyorum abi. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Şunu da yapayım hızlıca. Hızlı bir maç günü. Osimhen iyileşmiş bu arada. Sakatmış Osimhen. Maçı otomatik değiştirelim. iki sıfır kazanıyoruz. Çok iyi. Bodrumspor'u yeniyoruz. Sanırım Osimhen sakat devam edecek. Evet, Avrupa maçına geçeceğiz artık. Icardi'den mesaj varmış Icardi'den. Oynamak beni mutlu etti. Maçta Osimhen olmayacak. Büyük ihtimalle. Böyle bir hemen ayarlayayım hızlıca. Ayarlayayım şunları. Hayli abi. Hayli abi. Hayli abi seni de. Hemen iyileşmesini istiyorum abi. Ne kadar sakatmış Osimhen. on üç gün diyor Osimhen. Arkadaşlar maçımıza geçiyoruz. Ok maçına geçiyoruz. İlk Avrupa maçımız. Basın toplantısına katılmayacağım. Direkt antrenmanı yaptıracağım. Antrenmana pas vereceğim. Sağımız iyi pas yapsın abi. Evet. Maç gününe geçiyoruz. Maça başlıyoruz. Önce kadromuzu ayarlayacağız pardon. Maça başlıyoruz. Arkadaşlar kayıtta bir sıkıntı oldu. Ee, maçı iki bir kazandık. Orayı çekemedim, kusura bakmayın. Ama maçı iki bir kazandık. Golleri Mertens'le Osimhen attı. iki bir kazandık maçı. bir sıfır geriden geldik. Çok da güzel maçtı aslında. Keşke kaydedebilseydim. Bir sonraki Avrupa maçını inşallah sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ee, şeyin sakatlığı nüksetti bu arada Osimhen'in. Ben bakacağım bir. İyileşti mi? Tamam, yüzde yüz hazır hissediyor. Pardon, iyileşmiş galiba. Çok iyi. İyileşmene sevindim diyelim Osimhen'e. Tamam. Bir sonraki maçımız Antep'le. Ama bölümümüzü burada bitirmek istiyorum. Uzun bir e, video olacak. Duruyor. Evet, hiçbir şey yapmayacağım. Direkt puan durumuna bakalım. Puan durumunda neredeyiz? Ona da hızlıca bakalım ofis şeyden. Ee, bir dakika.
Hızlıca puan durumuna, ligdeki puan durumuna bakalım. Ligde zaten birinciyiz. İyi bir e, iyi olmasak da rakipler çok kötü sonuç aldı diyelim. üç beraberliğimiz var. Yenilgimiz yok gerçi ama bu iyi bir şey. Ee, Avrupa Ligi'ne de bakacağız. Ziraat var. Avrupa Ligi'nde gerçi kazananlara bakalım. Biz kazandık. Ee, Bodo gelip kazandı. Twente kazandı. Lazio kazandı. Sparta, Slavia Prag kazandı. Diğer takımlar çoğu beraber. Oynamayanlar da var bu arada. Onlar da oynadıktan sonra Fenerbahçe, Beşiktaş, Karabağ vesaire var. Onlar da oynadıktan sonra artık göreceğiz durumu. Evet arkadaşlar, maçımıza geçmeden bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde Antep maçıyla devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Video hoşunuza gittiyse beğeni tuşuna basalım arkadaşlar. Hoşça kalın.